Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de biz şoka geldik. Şoka, bizim buradaki şoka çok güzel yeni ürünler gelmiş. Şahane ürünler gelmiş. Hepsi birbirinden güzel. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Ee, çok güzel ürünler. Hepsini beğendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bak şöyle pamuklu battaniye var. Tek kişilik yüz altmış beş liraymış. Böyle bak ölçüleri.
Ölçüsü de yüz elliye iki yüz.
Heh. Şöyle bak farklı renkleri var, gösterelim. Bak şu da güzelmiş. Bu aynı. Şurada şey. Şöyle.
Bu da bunun aynısı.
Heh.
Bak şöyle kırmızı bardaklar var. elli dokuz liraymış bunlar. elli dokuz doksan beşmiş.
Ne güzel ama değil mi?
Evet, güzelmiş.
Hoşuma gitti bunlar benim. Gayet güzel.
Şu tarafa bakalım. Bak şurada da bir şeyler var.
Tamam.
Şu bardaklar var anne.
Bakalım.
seksen dokuz doksan beşmiş bunlar.
Tamam. Onlara bakalım.
Dur şöyle koyalım. Şunlar.
Bak bu bardaklar da ben ne güzelmiş.
Evet, güzelmiş gerçekten.
Hoşuma gitti bunlar, yeni sanki. Şunlar var.
Onlar ne kadar?
Lav'ın üçlü.
Hmm, a, pardon. Üçlüsü seksen dokuz doksan beş. Bunlar seksen dokuz doksan beş.
Ha bu.
Şunlar da otuz dört doksan beş. Yani zaten pahalı gibi gelmişti.
Tamam. Bence de bak otuz dört doksan beş.
Evet. Evet.
Şunu düzeltelim. Şöyle şunlar var, çay bardakları Lav'ın altılı seksen cc yüz on dokuz lira. Bayağı güzel ürünler var burada.
Evet.
Bak şunu söyleyeyim. Şunların var mı fiyatı? Heh, şunu.
Kase cam kırmızı otuz dokuz doksan beş.
Bak bunlar otuz dokuz doksan beş. Bayağı da güzel bunlar.
Evet. Şu buzdolabı organizerleri elli dokuz doksan beş.
Şunlar değil mi?
Evet, bunlar hepsi. Şunlar da elli dokuz doksan beş.
Hepsi. Ha, bak şöyle bir boyutu var.
Bunlar da.
Bir de şöyle bir boyutu var.
Bu ince, daha ince. Şu biraz daha kalın.
Hı, aynen bu şekilde.
Fiyatlar bu şekilde görüyorsunuz zaten.
Aynen.
Şöyle şunlara bakalım. Bak şu large saklama kapları kırk yedi doksan beşmiş.
Bak bunlar da güzel. Ee, küçükleri bak böyle şunlar.
Küçükleri de yirmi yedi doksan beş. Hı hı. Bu neymiş?
Bak.
Mutfak çakmağı. Bunun fiyatı var mı?
Hmm.
Var. yirmi dört doksan beş.
Bak. Tamam, onu da söyle.
Şöyle göstereyim.
Bir dakika.
Şunların fiyatı var mı acaba ama yok, onların fiyatı yok ya.
İşte kabağa bakacaktım da. Keşke olsaydı.
Aynen. Neyse.
Neyse gel. Şu kavanozları söyleyelim bak. Üçlü kavanoz.
Onun fiyatı yazmıyor anne.
Yazmıyor mu? Ben gördüm sanki.
Seramik fırın kabı çeşitleri diyor.
Ha şunlar. Fırın kabı. Şunlar.
Şunlar.
Bunlar da e, düşmüş.
elli iki doksan beş, seksen liradan düşmüş.
Onda güzel bir indirim olmuş.
Bunlar indirimde.
Şunlar, şurada bir şey var da. Ha şunlar. Kavanozların fiyatı ne kadarmış? Bir ona bakalım.
Şu kavanozları da göstereyim size ama fiyatı yok. Bulursak yazarız. Şu çerezlikler anne.
Tamam, onları söyleyelim.
yüz yirmi dokuz lira.
Tamam, şu çerezlikler.
Hı hı, bir tane kalmış zaten bundan.
Bir tane kalmış zaten.
Sonra şunları gösterelim bak. üç bölmeli saklama kabı yirmi dokuz doksan beş.
Şöyle bak, üç bölmeli. Şöyle göstereyim size içini de.
Güzelmiş.
Güzel, bence de güzel. Şöyle bak mumluklar var.
İkili şamdan mum metal lik otuz dokuz doksan.
otuz dokuz doksan. Bak. Bu da güzelmiş.
Şunlar ne kadar? Bunlar, bunlar ne kadar acaba?
Bunların fiyatını ben biliyordum da. Dur bakayım ben bulun.
elli dokuz lira gibi bir şeydi sanki.
Öyle bir şeydi. Biz onu bulunca size söyleriz. Şimdi burada bulamadık.
Aynen.
Karışık biraz burası.
Şuna bakalım. Hani şunu söyleyelim. Kilitli dikdörtgen saklama kabı üçlü yüz dokuz lira. Hı hı.
Şu değil mi?
Bak.
Ha, bunlar yeni ürünler.
Yeni yeni.
Yeni, bak size gösterelim şöyle. Bir saniye. Bunları tek tek göstereyim ki. Şöyle bak. Şunu da koyalım.
Hı hı.
Şöyle.
Şöyle üst üste koyayım, göstereyim size.
Daha net olur.
Süzgeçli kara kase otuz iki doksan beşmiş.
Bak bunlar da şöyle süzgeçli kare. Evet, güzelmiş bunlar da.
Şu da yirmi dokuz doksan beşmiş. Bunu da gösterelim şöyle.
Hmm, tamam. Göster onu da.
Şu da şar-, şarjlı galiba rende şu.
Şu şu.
yüz kırk dokuz lira.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Şarjörlü rendeymiş pardon.
Allah Allah. Şöyle bak. Nasıl bir şeymiş bu ya? Bakayım. Şöyle bak. Hmm, güzelmiş. Şöyle içinde şeyleri de var.
Hı hı. Rende uçları, başlıkları da var.
Hı hı.
Ekose masa örtüsü var.
Bunların fiyatı da kırk dokuz doksan beş. Ölçülerini söyleyeyim ben size.
Ölçüleri yazmıyor galiba anne ya. Ya dur, yazıyor yazıyor.
Yazmıyor bunlar. Kaç?
Hayır yok yazmıyormuş. yüzde seksen beş pamuk, yüzde on beş polyester yazıyormuş o.
Ha, aynen.
Şöyle koyalım geri. Bak şurada çok güzel bir Bernardo'nun yemek kahvaltı takımı var. dokuz parça. Bu da indirimdeymiş şu anda.
Bak dört yüz doksan dokuz liradan üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz yetmiş dokuza inmiş. Bak şöyle.
Bak şöyle içeriğini göstereyim. Biraz daha geri gidiyorsam. Heh.
Hı hı.
Şöyle sunum tabağı, reçellik ve pasta tabakları var. İçinde zaten bak resimde görüldüğü gibi.
Şöyle.
Bunu zaten bantladıkları için gösteremiyorum.
Aynen, orası bantlı, biz gösteremiyoruz onu. Şöyle ahşap kalp anı kutusu yüz yirmi dokuz liraymış bu da.
Anı kutusu. Şu da derin tencereymiş. Esse markasına ait dört yüz doksan dokuz liraymış.
Buna bir bakalım nasılmış.
Ee, yirmi santim.
Tamam, bir görelim bakalım nasılmış. Size de gösterelim beraber. Bak.
Aa, güzel bir şeye benziyor.
Güzel. Tut, tut sen şöyle.
Tutayım. Şöyle tuttum. Tamam tuttum tuttum.
Şöyle şunu da göstereyim. Ba- bayağı güzel bir tencere. Şöyle.
Şöyle göstereyim size.
Bak şöyle. Bunları mı?
Heh, bu şekilde. Evet, bunlar.
Şöyle bak, kedi motifli metal peçetelik var. Bunu da bantlamışlar. doksan liradan altmış dokuz doksan beş. Bunu açamıyorum.
İndirime girmiş. Şu beş, dört parça mutfak seti var.
İndirime girmiş.
doksan dokuz doksan beşmiş bu da.
Bu da indirime girmiş.
Hani bunu da aç sen.
Bunu da açayım.
Hı hı, aç zaten açık. Şöyle koy.
Açacağım zaten. Şöyle.
Aa, çok güzel bunlar ya.
Bence de güzel. Bak şöyle göster.
Hı hı.
Gösterelim size. Vakumlu cam saklama kapları on iki santim otuz dokuz doksan beş. Bak şöyle.
Bunlar da güzel.
Bence de güzel. Şunlar var bak, on altı on altı santim cam kırmızı dik kenarlı tabak elli liradan otuz dokuz doksan beşe düşmüş.
İndirim.
Bunlarda indirim var.
İndirim var. Şu salata kasesi yüz liraydı, yetmiş liraya düşmüş. Bak bunu sunduğumuzu hatırlıyorum. yüz liraydı gerçekten.
yüz liraydı. Bak bu da indirime girmiş.
Hı hı.
Onun için bunları kaçırmayın. İhtiyacınız varsa.
yirmi sekiz santim bu arada, bayağı da büyük yani.
Bak büyük büyük, şimdi göstereceğim size.
Bu da indirime girmiş.
Şöyle alayım göstereyim size.
yetmiş liraya inmiş.
Şunlara bak.
Bakalım.
Elim imalatı cam kurabiyelik yüz altmış dokuz liraymış.
Bu değil mi?
Evet o.
Nasılmış bir bakalım mı ona?
Ama kırık o. Kırık kırık eleme.
Ha, kırık şurası.
Hı hı. Şöyle ben şeyden göstereyim bak. Şurada zaten paketli.
Ha, ha, paketi var.
Şunları gösterelim. Lav şişe kapaklı kase.
Tamam, şunları gösterelim.
Ay kase diyorum, kapaklı karaf. bin iki yüz C C.
Karaf. Bak, love yazıyor bunda da.
yetmiş dokuz doksan beş.
P V C masa örtüsü var. yüz kırka yüz kırk, yetmiş dokuz doksan beş. Şunlar. Şunları size göstereyim. Bunlar bayağı güzel. Benim hoşuma gitti. Bak şöyle farklı renklerde bulunuyor. Şöyle bir de kek kalıbı var Papilya'nın. Ee, yazmıyor ama gene de biz gösterelim size.
Bunun fiyatı yazmıyor mu? Gösterelim. Bak bunun baton şeklindeki de var.
Tamam, onu da göster. Bulursak biz size söyleriz gene. Bunlar da indirimde on dokuz doksana inmiş bunlar da.
İndirimde. otuz liradan düşmüşler.
Bayağı güzel bir indirim yapmışlar.
Şimdi
Size şu değişik bir modeli var. Şunu da göstereyim.
aynen bunları da gösterelim size.
Çeşit çeşit modeller var.
Hurçların fiyatı var mı?
Bakalım.
Hurçlar neredesiniz? Bak buldum.
Uç.
Maxi hurç, Mega hurç. Şöyle fiyatları göstereyim. Mega hurç elli dört doksan beş. Maxi hurç kırk dokuz doksan beş.
Hmm, fiyatlar böyle.
Bu şekilde.
Bak şu mesela şöyle ölçüler mega boy.
Mega boy bu. Hı hı. Fiyatlarını da söyledik zaten size.
Yani büyük boy.
En büyük boy.
Hı hı. Şu çelik e, termos var. beş yüz milim. yüz doksan dokuz liraymış.
Bunlar da güzel arkadaşlar.
Güzel güzel.
Bunların da paslanmaz çelikmiş. Açılmıyor ama şöyle göstereyim.
Bakayım açabilirsem. Şöyle açmaya çalıştım ama. Heh, açtım.
Açtın mı?
Açtım, benden kaçmaz.
Tamam, bunları da gösterelim.
Şöyle. Şöyle gösterelim de daha net olsun, bilgi olsun size.
Şöyle.
Bak şurada yapışkanlı folyolar var. Bunların fiyatı da elli dokuz, elli dokuz doksan.
doksan. Şöyle.
Hı hı.
kırk beşe kırk beş santime iki metreymiş.
Evet. Bak şurada çay makinesi var Arzum'un.
Bak şöyle.
E, bin iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle dik süpürge var Arzum'un bin yüz lira.
Evet. Şöyle göstereyim.
Şu, şurada bir tane daha aynısı ya.
Aynı fiyat.
Şu var Sinbo'nun barbekü ızgarası beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle Sinbo'nun e, tost makinesi var üç yüz beş lira. Şurada saç kurutma makinesi var Sinbo'nun üç yüz kırk dokuz lira.
Airfryer var. Sinbo'nun bin beş yüz doksan dokuz lira.
Şu da
Xiaomi'ninki dört bin doksan dokuz lira.
şurada bir de masa sandalye şeyi var. Bak şöyle mama sandalyesi üç yüz doksan dokuz lira.
Mama. Yer sofrası yetmiş santim iki yüz doksan dokuz lira.
Bak bu da güzelmiş.
Şunları da göstereyim. Bunlar indirime girmiş.
Tamam.
Sevgililer günü bittiği için indirimde.
yüz otuz dokuz lira, bak yüz altmış dokuz liradan yüz otuz dokuza inmiş.
Bak şöyle lav baharatlık var. iki yüz doksan C C yirmi dokuz lira doksan beş kuruşmuş bu da. Şöyle göstereyim.
Hı hı, göster. Bak şu şeker şeyler var, kupalar.
Kupalar. Çok güzel değil mi?
Onları da çok güzel.
elli dört doksan beş bunlar da.
Harikaymış bak. Gayet de güzel. Şu ikili şeyler ne kadar? Dur bakayım.
Onların fiyatı yazmıyor ya. Şunu söyleyelim.
Hangisi?
Üsküdar, e, Paşabahçe çay takımı on iki parça seksen dokuz doksan beşten altmış beş liraya düşmüş.
Ha, şöyle bir gösterelim.
Hı hı.
Bak şöyle.
Dur ben alayım.
Aradan görünmüyor da. Heh.
Şöyle.
Gayet de güzel bir çay takımı.
Ve şöyle. Bu şekilde.
Bu da güzelmiş. Ben bunu beğendim. Ve uygun, şu anda indirimde, almak isteyenleriniz varsa kaçırmayın derim.
Evet evet. Aynen. Alabilirler.
Bak tek kişilik yorgan var baskılı. üç yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Şu. Şu olan.
Şöyle çıkarayım.
Göster.
yüz elli beşe iki yüz on beş santimmiş. Silikon elyaf dolgulu. Ee, şöyleymiş. Böyle. Bak farklı şey de var onun. Deseni de var.
Farklı desen de var.
Şöyle göstereyim.
Dur onu da gösterelim. Şöyle bak. Bu daha güzel şu arkadaki.
Aynen bu, bu şekilde. Bence de bu biraz daha soluk arkadaşlar. Grimsi bir rengi var zaten.
Aha, arkadaki daha güzel. Şu var.
O ne?
Bu ne?
O da anne yanı bebek yatağıymış.
Ha.
yüz yetmiş dokuz liraymış.
Bu mu?
Evet.
Ha, şu.
Bu. Aa, bu mikrofiber yorgan bu ya. Bu, bu etiket o değil.
Bu değil. Onun şu şu. Anne yorganı bu.
Ha, anne yanı bebek yatağı.
Çocuk.
Evet bu bak.
Ha, bebek yatağı bu.
Buymuş. Tam bunun fiyatıymış.
Hmm, bunu göster.
Bunu da gösterelim.
Şurada bir şeyler var.
Ee, battaniyenin fiyatı yazıyordu demin.
Hmm, nereye gitti o?
Kayboldu. <laughs> Ahşap takı aksesuarı yüz dokuz lira.
Hmm,
Şunu söyleyelim.
şu.
Evet.
Bak.
Bak bunu gösterelim size. Şöyle.
Fiyat, fiyatları olanları söyleyelim.
Güzelmiş. Koltuk örtüsü var burada bir tane ama bunun da fiyatını göremedim maalesef. Şöyle şu mu? Yok.
O mu?
Değilmiş. Bak şöyle çok güzel Paşabahçe Galata çay bardağı var. Altılı doksan dokuz lira doksan beş kuruşmuş şu.
Şu değil mi?
Evet.
Aa, bayağı da güzelmiş bunlar. Baksana şu modelleri güzel yani.
Hı hı. Metal kutu üçlü yuvarlak set seksen dokuz liraymış bu da.
Şöyle bak üçlü. Şunları da gösterelim size.
Bu da güzel. Şurada kaseler var. Onlara bakalım isterseniz.
Şunlar mı?
Evet.
Bunlar da on santim on dokuz doksan beş. Şöyle bak. Farklı renkleri de bulunuyor. Bak gayet de güzeller.
Şu keramika baharatlık takımı var.
Ha şu şu. Üçlü yetmiş altı lira yirmi beş kuruş. Bunlar da indirimde.
Şöyle gösterelim.
Bak şu tabaklar da kırk T L.
kırk T L.
Kaç santimmiş? Bayağı büyük yani. Şunlar da var. Bak güzel tabaklar.
Bak şöyle koltuk örtüleri var. Bunların da yüz yetmişe iki yüz on santimmiş şeyler, ölçüleri. yüzde seksen beş pamuk, yüzde on beş polyestermiş. yüz on dokuz, yüz on dokuz lira.
Bak şöyle farklı desenleri de var.
Farklı rengi de var. Hı hı.
Renkleri, modelleri var.
Modelleri de farklı olanlar var.
Şöyle.
Şunlar var. Çift kişilik pikeler. yüz elli iki liraymış bunlar da.
Ne güzelmiş bunların renkleri.
Bunların boyutları yazıyor mu?
Yazar. Bir bakayım ben.
Ha, şöyle yüz seksene iki yüz yirmi beş.
Bak şöyle de var. Yatakta duruşu da böyle. Bu şekilde.
Güzelmiş.
Bak bir de şey.
Baksanıza.
Hmm, bir saniye. Şurada yüzde yüzde doksan pamukmuş.
Pamuklu. Hı hı.
Yüzde on da pamuk şeymiş. Yani pamuklu bunlar.
Hı hı.
Şöyle.
Bunları koyalım.
Bunlarda var mı bir şey?
Bebek çarşafı işte o.
Hı.
Bebek nevresim seti.
Bu ne kadarmış?
yüz kırk dokuz lira.
Tamam bunu da gösterelim. Yüz, yüzde yüz elli ölçüleri var. Bak şöyle ne tatlıymış. Şurada.
Bebek yastık kılıfı ikili. E, bu da kırk dokuz liraymış.
Tamam şöyle.
Bunun boyutları da otuz beşe kırk beş santimmiş.
Şöyle bebek kundak banyo havlusu var. yüz yirmi dokuz lira onun fiyatı da.
Bak bunun da yetmiş beşe yetmiş beş santimmiş ölçüleri. Ölçülerini de söyleyelim çünkü.
Tamam. Şurada bir tane çarşafı var.
Bebek çarşaf.
Ay ne tatlıymış. Bayıldım şuna. Lastikli.
Lastikli çarşaf.
yetmiş dokuz doksan beş. Şunun tatlılığına bak. Öyle güzel ki.
Çok güzel.
Bayıldım vallahi buna. Şöyle.
Bunlar nedir bilmiyorum ben.
Onlar da onların açık hali herhalde.
Aynen.
Şöyle hurçlara bakalım.
Tamam.
Bunları söyledik gerçi ama bakalım belki farklı bir şey vardır burada.
Hmm.
Puanti, şöyle göstereyim fiyatlarını birlikte size.
Şöyle göster. Zaten. Hmm.
Kadın sweatshirt.
Bu da yüz doksan dokuz lira.
yüz doksan dokuz lira.
Bak şöyle. Şöyle bak. Fermuarlı. Önü fermuarlı. Şöyle bak duruşu.
Evet. Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şu da kadın polar altmış. Bu da S M yüz yirmi dokuz lira. Small ve medium.
Hmm. Şöyle. Aynen.
Katlanır kesim porusu da yüz dokuz liraymış.
Bu da ben ilk defa görüyorum.
Bu da ne kadar ilginç. Anne şu katla bakayım nasıl oluyor.
Nasıl katlayacağım?
Bilmiyorum. Ha şuradan şey var galiba. Onu şey yapıyorsun aynen.
Şöyle mi açık? Ha.
Şöyle katlanıyor. Neyse kat boş ver.
Nasıl kat? Ben onu bilmiyorum vallahi nasıl katlandığını.
<laughs>
Böyle değişik. Ha şöyle.
Bu ne?
Ha ha şöyle katlanıyor. Hı. Yaptım yaptım.
Heh.
Şöyle. Hı.
Güzelmiş.
Bak şöyle.
Güzelmiş.
Açtım sizin için.
Beğendim.
Vallahi ben de bilmiyordum. İlk defa denedim.
Bu da katlanır tabaklıkmış. Bu da yüz dokuz lira. Bak bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni.
O ne? O da katlanır. E, dur. Badya. yüz dokuz lira.
Badya. Hmm, bu da yüz dokuz lira. Bayağı büyük ama değil mi?
Şurada da katlanır şeyler var. Huniler muniler. Onları da göstereceğiz şimdi. Bak bunu da şöyle gösterelim size nasılmış.
Tamam. Şöyle bak.
Aa çok güzelmiş.
Bak şöyle. Bu da güzel.
Şöyle göstereyim. O da katlanır bulaşıklık.
Vallahi güzelmiş. Ha, bunu da katlayabiliyorsun.
Evet evet. Katlanır. Bu neymiş şimdi? Bu dur okuyacağım şuradan.
Bu da.
Bu katlanır pirinç süzgeç mi?
Pirinç süzgeci mi ne bu?
Yok bu katlanır huni galiba.
Huni huni.
Huni huni. Kaç para biliyor musun?
Kaç para?
otuz iki doksan.
Bir de şunu. Aa, ne güzelmiş. Bunlar yeni gelmiş.
Evet bunlar yeni gelmiş. O da katlanır süzgeçmiş.
Hı.
Pirinç süzgeç galiba. Yok katlanır süzgeç. otuz iki doksan beş.
Hı, otuz iki doksan beş.
Hepsinin fiyatı otuz iki doksan beş bunların.
Aa, ne güzel bunlar. Yeni gelmiş.
Pirinç süzgeç de şu galiba. Hah o galiba.
Şu.
<laughs> Evet.
Bak.
Bunlar yeni gelmiş. Baksana çok güzel.
Vallahi bu, bunun fiyatı neydi?
Hepsi otuz iki doksan beş.
otuz iki doksan beş. Vallahi güzel bunlar. Tut.
Tuttum. Bak şöyle göstereyim size.
Şöyle. Şöyle bak.
Şunları gösterelim. Bu üçlü kavanoz da kırk dokuz doksan beşmiş.
Bak gay-, gayet de güzeller.
Şu terliklere bakalım. Bak şu ev botu kürklü yüz on dokuz doksan. yüz on dokuz.
Ne güzel, ne güzelmiş bunlar. Şöyle.
Kadın terlik kışlık otuz yedi doksan beş.
Şöyle bak şunu söyleyelim. Erkek spor ayakkabı üç yüz doksan dokuz liraymış şunlar.
Hı hı.
Onları da söyleyelim.
Şu mumluklar da, ay mumlar da kırk dört lira. Bunlar da.
Hmm. Şu tekli, dur onu da gösterelim.
Bunun böyle siyah rengi de var. Dur şunu da göster.
Bak şunlar.
Şunlar.
Şu ikili.
Evet.
Şunlar da tekliler ne kadar? otuz dokuz doksan.
otuz dokuz doksan.
Bak şunlar toplu mumlar. Onun bak beyazı var, kırmızısı var.
Güzel.
Şunlar yapay çiçekler de otuz.
otuz dokuz doksan beş. Yapay kaktüs diye geçiyor.
Aynen. Şunlar
Şu ahşap çerçeveyi söyleyeceğim. Fotoğraf çerçevesiymiş. doksan dokuz doksan beş.
tamam.
Bu da güzel bir ürün.
Evet.
Ee, şunlar ne? Bunlar da böyle bir şeyler.
Şunları söyleyelim bak, L E D ampuller kırk yedi doksan beş. Şunlar var. L E D dört watt ampul altmış dört doksan beş.
Hı hı. Şu tarafa geçelim.
Şunlar da var ama bak şunları da söyleyelim.
Hı hı. yüz yirmi dokuz lira.
Bak şöyle üç tane şey var. Şunu göster.
Çerezlik.
Çerezlik. Şöyle bak. Bunlar da çok güzel.
Evet güzelmiş.
Tamam.
Bunları da verelim şimdi. Bunlar neymiş? Bulaşık altlığı.
Tamam, onlara bakalım.
yirmi yedi doksan beş.
Hmm, şunlar.
Bu da ilginç bir ürün.
İlginç, ilk defa gördüm ben bunu.
Kavanoz kapakları var. Onunla on dokuz doksan.
Şunlar. Baksana çeşitleri de var onların. Bak renk renk. Şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Modelleri var farklı farklı.
Şurada çay kaşıkları var. Altılı on sekiz doksan beş.
Hmm. Çay süzgeci var. beş doksan beşmiş şu.
Demlik içi çay süzgeci.
Şöyle.
Şu ne kadar? Saplı çay süzgeci on dokuz doksan beş.
on dokuz doksan beş. Bıçakları söyleyelim. yirmi dokuz doksan beş bunlar. Meyve bıçakları.
Aynen.
Şunu göstereyim. Bak şu çok güzel bu sepet.
Evet.
altmış dokuz doksan beş.
Güzelmiş ha.
Vallahi çok hoşuma gitti bu benim.
Şu seramik fırın kapları da yetmiş dokuz doksan beş.
Bak bunlar. Az önce göstermiştik ama bir daha gösterelim.
Evet evet yine gösterelim.
Bak şu farklı modeli var burada.
Bak bunlar elli dört doksan beşmiş. Bölmeli kırmızı çerezlik.
İkili.
Kavanozların fiyatını da bulduk. yetmiş dokuz doksan beşmiş.
Şöyle üçlü şekilde bak size gösterelim.
Üçlü. Güzelmiş değil mi?
Az önce bulamamıştık fiyatını da. Şimdi bulduk.
Aa, bak şurada pasta tabağı var. yirmi dokuz doksan beş.
Şu değil mi?
Evet.
Tamam. Şöyle iki fonksiyonlu, bu değil ama pardon.
O değil o değil. Onun fiyatı düşmüş.
Onun fiyatı düşmüş.
Şu ne? Ananas şekerlik sunumluk elli lira.
Aa, bu da çok güzel. Dur şunu gösterelim bir.
Çıkarabilirsek göstereceğiz bakalım.
Çıkardım çıkardım.
Heh. Şöyle.
Bak.
Aa, çok güzel. Kristal kristal.
Bak şöyle. Bence bu çok güzel.
Güzelmiş. Şemsiyeler de yüz otuz dokuz liraymış bak. Şöyle göstereyim.
Onları da göster.
Bir de şöyle farklı rengi de var. Şöyle kırmızı ekoseli.
Bayağı güzel şeyler gelmiş bu, bu hafta buraya.
Bakın şimdi şu tarafa bakalım birlikte. Mesela şu sahil su bardakları altılı iki yüz cc kırk dokuz buçuk liraymış.
Şunlar var. E, pipetler e, yirmi altı doksan beş.
Bunlar da elliliymiş bu arada.
elli adet.
Hı hı.
Evet. Şunlar var.
Onlar da on dokuz doksan beş anne.
Şunlar değil mi?
Evet. Çöp şiş yüzlü.
Aynen. Şunlar var.
Onların fiyatı yok.
Bunların fiyatı yok.
Karıştırıcı böyle çay kahve karıştırıcı.
Şöyle plastik tabak onlu yirmi dört doksan beş bunlar. Bak şöyle.
Hı hı.
Şunlar var. Onlu saros karton tabak yirmi bir doksan beş.
Ay şunlara bayılıyorum. Papatya kayık tabak on iki doksan bak. Bunun farklı renkleri de var. Bunu da göstereceğim size şimdi. Şöyle koyu moru da var. Bunları da göstereyim. Bunlar gerçekten çok böyle işlevsel ürünler. Papatya kaseler var.
Hı hı.
Bunlar da on iki doksanmış.
Evet.
Bak bunları da şöyle. Ay hepsi de mor çıkıyor ya.
Gösterelim. Hepsi mor. Ha, pembe de var.
Ha bak.
Tamam.
Dur. Şu pembesi, şu da moru.
Pembeyi de göster. Papatya bardaklar üç yüz elli milim on iki doksan.
on iki doksan. Bak bunun da şöyle farklı rengi de var.
Şöyle iki renkten oluşuyor bunlar.
Şunları gösterelim size. Ay koyamadım dur.
Tamam tamam.
Heh.
Ben koydum.
Şöyle şu bardakları söyleyelim. Büyük çay bardakları altılı.
Bunlar da elli dokuz doksan beş şunlar. Bak şokun bardakları.
Şunlar var. Bunlar daha küçük çay bardakları.
otuz sekiz yetmiş beş altı adet. Şunları söyleyelim.
yirmi bir yirmi beş.
Tamam.
Bak şöyle gösterelim.
Şunu da göster. Şunu.
Şunlar da on santim on dokuz doksan beş.
on dokuz. Şöyle göstereyim ben. Şunun mavisi de var. Ha, onun da var. Pembe. Şu pembe, o mor. Bir de mavisi var.
Şurada da mavisi de var, görüyorsunuz.
Aynen.
Şurası plastik ürünler var.
Bak şunlar plastik e, bardaklar. yüz seksen cc yirmiliymiş. on beş yetmiş beş şöyle.
Onlu plastik kaşıklar sekiz doksan beş.
Şunlar değil mi?
Evet bunlar.
Tamam.
Şu Saros plastik çantal onlu sekiz doksan beş.
Çatallar var.
Bir de şu kahve bardaklarını söyleyeyim, karton on dokuz doksan. Bunlar da yine onlu.
Şöyle.
Evet.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şoku sizlerle birlikte güzelce gezdik. O kadar güzel ürünler vardı ki sizler de gördüğünüz gibi hepsine bayıldım. Net bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde fiyatlarıyla birlikte sizlere gösterdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen kanalımızda kalın. Bizi yalnız bırakmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.